Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size Adobe Photoshop ile bir yazıya nasıl gölgelendirme efekti verilir onu göstereceğim. İlk önce Adobe Photoshop açıyoruz. Bendeki sürümü C S üç. Hiç fark etmez arkadaşlar. Evet, açtık. Şimdi burada örnek bir metin yazıyoruz. Şöyle. Şunu seçtik. Mesela, e, Mart yazayım. Mart'ı yazdık. Şimdi bunu seçtik. Yukarıdan ayarlar tuşuna basıyoruz arkadaşlar. E, bit eşlem göster var. Ona basıp küçük resim göster butonuna basıyoruz. Buradan, e, büyüklük seçenekleri var arkadaşlar. Mesela yüzde altı yüz var. E, mesela yüzde bin altı yüz var. yüzde bin altı yüzü seçelim. Ne kadar büyük olursa o kadar iyidir. İptale bastık. E, şimdi bakın gör-, gördüğünüz gibi yazımız, e, büyüdü. Şimdi şöyle yapalım. Ee, bir dakika. Evet. Şunu şuraya çektim ki belli olsun. Hepsi aynı sahnede görünsün. Evet, bunu yazdık. Şimdi şöyle yapıyoruz. Fırçayı seçerek rengini belirliyoruz arkadaşlar. Alttan renklere bakıyoruz. Mesela, e, mesela mavi seçeyim arkadaşlar. Bu gölgelendirme efektini tekrar düzenleyeceğiz sonra. Şöyle yaptık. Mavi efektiyle, e, şöyle dikkatlice bo-, boyuyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Evet, şöyle, e, güzel bir efekt veriyoruz. E, yalnız fırçanın boyutu ne kadar büyük olursa o kadar daha iyi olur. Şuradan büyüteyim boyutu. Evet. Şöyle daha detaylı güzel bir çizim yapabiliyoruz. E, evet. Şimdi buradan şöyle yapayım. Bir dakika. E, nereden de o? Şöyleydi galiba. Heh, tamam, değilmiş. Şöyle, e, şimdi bu yazımıza, Martı yazısına blur efekti veriyoruz, veriyoruz arkadaşlar. Şuradan, e, şu damla işaretiyle blur efekti veriyoruz. Seçtik. Şimdi yazımızın üstüne şöyle hafifçe bastırarak, bakın şöyle hafif softlaştı. Renkleri daha böyle, e, sadeleşti, soft oldu. Evet arkadaşlar, arkadaşlar, e, aynı bu şekilde gölgelendirme efekti yapıyoruz. İyi günler.